Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte 4.1 ile ilgili güncellemesiyle ilgili yeni yama notları paylaşıldı, karakterler ve silah bannerları paylaşıldı. Bunları hemen sizinle birlikte hızlı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Ayrıca 4.2'de gelecek karakter de bugün saat öğlen paylaşılır diye düşünüyorum. Şu an saat 7.21 gördüğünüz üzere zaten. Sabah 7'lerde genelde böyle bannerlar vesaire paylaşılıyor. Bir gibi de büyük ihtimalle 4.2'nin karakteri paylaşılır. Onu da tekrar bu YouTube kanalımda yayınlarım. Bu YouTube kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Normalde ilk videom cookie'li video olacaktı ama bu video olsun şimdilik. O zaman şimdi ilk başta duyurdukları şeylerle başlayalım arkadaşlar. İlk başta şöyle diyeyim. 4.1'in güncellemesi, ön yüklemesi geldi. Onu güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun, şu andan itibaren güncelleyebiliyorsunuz. Onun dışında işte güncellemenin geleceği saat vesaire duyuruldu. İşte 27 Eylül gece 1'de kapanıyor zaten. Gece 6'da mı açılıyor? Yok yok, işte 27 Eylül gece 1 gibi kapanır. 27 Eylül'ün yine sabahında açılır. Yani çarşamba gününe denk geliyor. Evet. Ondan sonra hangi sürümlerin kullanıp kullanamayacağını vesaire yazmışlar. Zaten çoğu sürümde kullanılabiliyordu. Yani hala telefondan oynayanlar için hala aynı. İşte iPhone 15 vesaire yazmışlar. Burada iPhone 15 yoktu. Çünkü yeni çıktı mantıken. Bir de işte 300 Primogen vereceğiz diyor yamadan sonra diyor. Onu da o şekilde alabilirsiniz diyor. Burada da yine önemli bir şey yok. Bunlar genelde zaten her yama olan şeyler olduğu için çok da üstüne durmayacağım. Bir adet Neuvillette'in hikaye görevi var. Bundan bahsediyor. Bunu da zaten 4.1 geldiği gibi göreceğiz. 4.1'den sonra direkt kalıcı olarak açılıyor. Onun dışında evet, asıl olay arkadaşlar burası. Silah ve karakter banner arkadaşlar. Hu Tao ve Neuvillette'e basacak olanlar için arkadaşlar 4 yıldızlar çok güzel. Özellikle Xingqiu mükemmel bir karakter zaten. Oyundaki en iyi 4 yıldız su karakterlerinden olabilir. Hatta büyük ihtimalle en iyisi. O yüzden bu banner'da eğer basmayı düşünüyorsanız 4 yıldızlar için de değeceğini unutmayın arkadaşlar. Fischl da yine aynı şekilde güzel Aggravate'tir. Ondan sonra Hyper Bloom takımlarında oynayabilirsiniz. Taser takımlarında oynayabilirsiniz. Çok fazla takımın mevcut Fischl'ında. Diona'da da yine Ayaka takımlarında güzel oluyor. Onun dışında şu anlık Diona'yı çok bir tercih yok ama kalkancı olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hu Tao için de yine aynı banner geçerli. Hangisine basmak isterseniz zaten 4 yıldızlar aynı. Silah banner'ı arkadaşlar bence oldukça güzel. Ben silah banner'ına da zaten basmayı düşünüyordum.
Şu yeni 4 yıldızlı silah geliyor. Rıhtım kılıcı adı. Onu bakmaya çalıştım. Taşınabilir otomatik testere geliyor, çift elli kılıç. Bu da can veriyor arkadaşlar. Bu da can veriyor. Bu silah bu arada Nilo'ya çok iyi gidiyor. Nilo'nuz yok varsa Nilo'ya bu silah verebilirsiniz. Eğer 5 yıldızlı kendi silah yoksa. Gece yarısı Valsi diye bir yay geliyor arkadaşlar. Bu zaten önceden vardı. Şunun bir özelliklerine hemen bakalım. Arkadaşlar bu yayda fiziksel damage bonusu veriyor. Yani aşırı güzel bir yay mı tartışılır. Kime gider kime gitmez. Fiziksel oynayan yaycı bir karakter yok oyunda. Ama düşmanlara isabet eden normal saldırılar 5 saniye element becerilerinizi %20 arttırıyormuş. Yani çok iyi bir yay olduğunu söyleyemem arkadaşlar bu yayın. Onun dışında Favonius mızrağı geliyor. Güzel bir mızrak. Bir de Favonius kanunları geliyor. O da güzel bir katalizör arkadaşlar. Şu anlık çok bir karaktere gideceğini düşünüyorum ama mızrak, kılıç. Belki ileride de testere birine giderse güzel olabilir ama mızrak ve kılıç için güzel bir banner olduğunu düşünüyorum. Silah banner'ı da zaten güzel. Homa var. Onun dışında Neuvillette'in silahı da var ki ben de basmayı düşünüyorum. Sadece şu yeni can veren kılıcı alasıya kadar. Onun dışında ama hangisine basacağım bilmiyorum. Neuvillette'in silahına mı basayım yoksa Homa'nın silahına mı basayım bilmiyorum. Onu o gün artık karar veririm. Onun dışında hükümdar görevlerinin açılacağını söylüyor. Zaten hükümdar görevi gelecek 2 tane. Oradan da yine devam edeceğiz. Onun dışında 28 Eylül'de bize mail yoluyla gelecek bunlar. 400 Primogem, 29 Eylül'de 400 Primogem, 30 Eylül'de 400, 1 Ekim'de 400, yaklaşık işte yama geldikten bir gün sonra gelmeye başlayacak. Bunu günlük girişle günlük girerek ödül alabiliyorsunuz. Bir tane pet alıyorsunuz ve toplam 4 tane kırılgan reçine alabiliyorsunuz. Bir tane de aygıt alabiliyorsunuz da çok işe yarayacağını sanmıyorum. Günlük giriş etkinliğinin de tarihleri belli oldu. Bu da normalde açıklanmamıştı. 29 Eylül'de başlayacak. Bunun eventi 16 Ekim'e kadar sürecek. Her gün girmeniz lazım bunun için arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela şöyle düşün. 29 Eylül'de geldi. Ben Ekim'in mesela ortasında gir. Ya Ekim'in 5'inde gireyim hepsini alayım diye bir mantık yok. Her girdiğiniz gün için alıyorsunuz. Onu da unutmayın arkadaşlar. Her girdiğiniz bir gün bunu ilerletiyor arkadaşlar. Birinci gün 1, ikinci gün mora, üçüncü gün 2 tane, dördüncü gün silah yükseltme eşyası, beşinci gün 2 tane, altıncı gün 8 tane karakter yükseltme ve 7. günde 5 tane wish veriyor arkadaşlar. Onun dışında bakalım başka önemli bir bilgi yazıyor mu burada. Burada işte şeyden bahsediyor, dileklerden bahsediyor. Onlardan zaten demin bahsetmiştim. Burada da yine aynı şekilde bahsetmiştim. Bir tane ana etkinliğimizden bahsediyordu. 12 Ekim'de oyuna eklenecekmiş. O bayağı bir geç ekleniyor.
12 Ekim'de ekleniyor. 30 Ekim'e kadar sürüyor. Crown alabiliyoruz. Bir tane 4 yıldızlı enerji yüklemesi veren katalizör alabiliyoruz arkadaşlar. O da gerçekten işe yarayabilir. Şu an belki şu işe yarayacak gibi gözükmüyor ama büyük ihtimalle Neuvillette'e verilebilir bu silah. Ama çok iyi bir silah olduğunu söyleyemem. Neuvillette'in daha iyi tercihleri var tabii ki de. Lost Prayer gibi. Onun dışında Crown alabiliyoruz. Okey. Eventimiz, bir tane daha eventimiz var. Deniz Anası Kurtarma Mücadelesi diye. Bu da Yama geldikten birkaç gün sonra hemen oyuna eklenecek. 28 Eylül'de eklenip 9 Ekim'e kadar sürecek. Buradan da 420 genelde köken taşı elde ediliyor. O 420 köken taşı elde edilebilir. Sonra Dodogo'nun bombastik macerası var. Bunu yayında göstermişlerdi. Bunu ne yapıyorduk ya? Bunda da ama 420 primogem artı silah yükseltme malzemeleri vesaire kazanıyoruz. Onun dışında hikaye görevinden zaten bahsettim. Kart oyununa hiç girmiyorum. Kart oyunu çok önemli değil. Arkadaşlar bunlar 4.1'de eğer Genesis kristal alıyorsanız Genesis kristaller 4.1'de güncelleme sonrası sıfırlanıyor. Haberiniz olsun. Yani 27 Eylül günü girdiğinizde oyuna bunlar sıfırlanmış bir şekilde olacak. Yani bugün aldığınız Genesis kristaller bonuslarıyla birlikte aldıysanız eğer, bonuslarınız hiç yoksa bir dahaki yamada artık ekstra bonuslar alabileceksiniz. Eğer şu an yatıracaksanız para yatırabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Ama tabii yatırmazsanız da yine sıfırlanmış şekilde hala yine kaldığı yerden devam ediyor. Zaten kullanmamış olacaksınız. Bunlar da zaten hala devam ediyor. Battle Pass yine aynı. Bu şekilde. Evet. 4.1 oldukça güzel ve bol bir yama olacak diye düşünüyorum. 4.0'dan belki bir tık daha güzel olabilir gibime geldi. Çünkü daha bol içerik, daha çok yapılacak şey, daha güzel eventler, bol wish veriyor. Yeni bölge de var. Gerçekten tatlı bir yama olacak 4.1. Tahminen de bugün 1 gibi de yeni 4.2'de gelecek olan karakterleri de tanıtırlar. Onun da videosunu yaparım arkadaşlar ve YouTube'a yüklerim. Şimdilik bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.